Diş koruma ve kurtarma yöntemleri itibariyle kanal tedavisi yapıldıktan sonra hastalar çaresiz olduklarını düşünüyorlar. Kanal tedavisi yapıldı, diş kökü iltihap oluştu ve sonrasında diş çektirmeli miyim gözüyle bakıyorlar. Ancak kanal tedavisi sonrasında bazı yöntemler var. Yine operasyona sebep olmayan ancak kanal tedavisinin yenilenmesi gibi bir tedavi söz konusu. Yani kanal tedavisi yenilenerek de kanal tedavisinde var olan başarısızlık sebepleri ortadan kaldırılır ve sonrasında kanal tedavisi ve dolgusu yenilenir ve hastanın diş kurtarma işlemlerine yine devam edilebilir. Kanal tedavisi yenileme işlemlerinde eğer ki var olan eksiklikleri neyse o giderilir aslında. Sonrasında yine hasta günlük olan akışına göre dişlerini kullanmaya devam edebilir. Peki şimdi kanal tedavisi yenileme de başarısız oldu. Ve sonrasında ne tür tedaviler olacak? Bundan sonrası aslında biraz da operatif boyut. Yani operasyonla dişlerin kurtarılma boyutu. Bu anlamda ilk önce diş kurtarma yöntemlerinden, operasyonlarından bir tanesi de apikal rezeksiyon denilen bir operasyon var. Yani görselimizde şimdi bunu çok net açıklayabiliriz. Peki diş köklerinin uçlarında kanal tedavisi yapılmasına rağmen, belki kanal tedavisi yenilemesi de yapılmasına rağmen diş kök uçlarında kist veya iltihabi durum gelişti. Ve bir başarısızlık sebebi ve sonrasında bu dişi çekmeli miyiz? Hayır. Tedavi yöntemlerinden bir tanesi de diş kurtarma tedavi yöntemlerinden bir tanesi de apikal rezeksiyon, diş kurtarma yöntemi diye değerlendirilir. Peki bu operasyon nasıl bir operasyon? %60 oranında başarı şansı olan bir operasyon. Yani bardağın dolu kısmını görmemiz gereken operasyonlardan bir tanesi. Peki diş çekmeden koruma ve kurtarma anlamında diş kök ucundaki iltihabi yapı bir süre sonra kanal tedavisi dolgusu yapıldıktan sonra nokta atışı operasyon var. Yani diş köklerinin uçlarına, diş etlerine küçük bir kesi yapılıyor ve direkt kök ucundaki kistik iltihabi yapıya ulaşılıyor. Ve sonrasında diş etinden ulaşılıyor, kök ucuyla beraber iltihabi kistik yapı uzaklaştırılıyor. Dişin 2/3 kök kısmı sağlam. Yani dişi taşıyacak gücü var aslında ve dişin kendisi de sağlam. Sonrasında diş eti güzel bir şekilde kapatılıyor ve ardından da dikiş atılıyor. Diş kökünün ucundaki kistik iltihabi yapı uzaklaştırıldıktan sonra diş etinin dikiş atılması ve ardından da bakın diş kökünün ucundaki uzaklaştırılan kısmının yerine de kemik dolumu olması sonrasında hasta günlük hayatına aslında dönebiliyor rahatlıkla. Dolayısıyla %60 oranında başarı şansı olan diş kurtarma operasyonlarından apikal rezeksiyon dediğimiz bir operasyon. Peki ikinci diş kurtarma operasyonuna geçebiliriz. Bu da ismi reimplantasyon. Yani Görselimize de açıklayacak olursak, dişin kökün ucunda yine iltihabi durum var. Yine kanal tedavisi yapıldı. Belki kanal tedavisi yenileme de yapıldı. Diş çekilmeden nasıl kurtarılabilir düşüneceğiz. Peki o nasıl oluyor? Dişler, ilgili diş, iltihaplı olan diş çekiliyor. Diş çekimi yapıldı. Diş çekildikten sonra kök ucundaki iltihap, kist dış ortamda steril şartlar altında uzaklaştırıldı. Peki ardından ne yapılıyor? Aynı diş geri yerine yerleştirildi. Dolayısıyla aynı diş geri yerleştirildikten sonra bir aylık bir yandaki dişlerle, braket veya tellerle tutulma sonrası kaynama durumu gelişti. Ve sonrasında yine bakın kök ucunun etrafında var olan dişin 2/3'ü sağlam ve kök ucunun etrafında da yine kemik oluşumuna geçilmiş oldu aslında. Dolayısıyla reimplantasyon dediğimiz diş kurtarma operasyonu da bu anlamda yararlı ve diş kurtarma operasyonu olarak değerlendirilmiş oldu. Bir diğer diş kurtarma operasyonu yöntemlerimizden bir tanesi de hemiseksiyon. Yani bazen dişlerin iki kökünden bir tanesi hastalıklı oluyor. Bu tür durumlarda hastalıklı olan diş etinin alınması ve diğer var olan diş kökünün de kalması mantığına dayanıyor. Dolayısıyla tek kökte aslında var olan bir diş yerine geçebiliyor. Bazen güçlü olduğu için diş kökleri bir diş yerine geçiyor ve dikkat ederseniz yandaki dişlerle omuz omuza temas ediyor ve birbirlerini destekliyorlar. Tek diş kökü üzerinde normalde iki tane kökü olacak olan dişin tek kökü üzerine bir tane büyük azı diş şeklinde diş de yerleştirilebiliyor. Dolayısıyla yine bir diş kurtarma operasyonu diye söyleyebileceğimiz hemiseksiyon operasyonu %93 başarı şansı, yüksek bir başarı şansı. Dolayısıyla yine bir diş kurtarma operasyonu. Peki bir diğer diş kurtarma operasyonuna geçecek olursak diş nakli. Diş nakline geçecek olursak dişlerin bazen var olan çürükleri ileri derecede, ileri boyutlarda olabiliyor. Görsellerle destekleyecek olursak aslında bazen de gömülü 20 yaş dişleri normalde bazı durumlarda çıkarılıp çekilip atılması gereken dişler olmuş oluyor. Yani işlevi olmuyor ve biz belki o gömülü 20 yaş dişini daha güzel, etkinliğe daha fazla gelen ağız içerisinde değerlendirmemiz gerekiyor. Peki nasıl değerlendiriyoruz? Gömülü diş çekilmeden önce var olan çürüklü, yalnızca kökü kalmış, iltihabı olmuş, bazı durumlarda çekilmesi şart. Artık diş kurtarma operasyonlarına son noktayı koymuş olan bir diş diye düşünün, kök diye düşünün. Diş çekildikten sonra, kökler çekildikten sonra ardından gömülü diş sağlam bir şekilde çıkartılır. Elbette ki gerekli analizler yapılıyor. Sonrasında da diş çekim, yani köklerin çıkartılmış olan bölgede transferi, yani nakli gerçekleşmiş oluyor. Dolayısıyla ototransplantasyon